Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte iki tane mega kutu açacağım arkadaşlar. Şimdi kendi hesabımdayım arkadaşlar. 3745 mor yıldızım var. Bunlarla iki tane mega kutu açacağım arkadaşlar. Bastım. Birincisinden kaç yazdı? 7 yazdı arkadaşlar. Birincisinde 7 yazdı. Bakalım ne çıkacak. İnşallah güzel bir şey çıkar. Arkadaşlar birincisinde 7 yazdı. Aksesuar. Hadi. Lou. Arkadaşlar Lou çıkarttı. Birincisinde 7 yazdı ve Lou çıktı. Hemen ikinciyi açalım. Hadi lan. Bundan 5 yazdı, tamam. Arkadaşlar Lou çıktı hesabıma. Hemen bakalım, 37 karakterim olmuş. Bu arada bayağıdır oynamıyordum arkadaşlar. Hemen Lou'yu seçelim, biraz kupa kasalım arkadaşlar. Hemen tek hesaplaşma girelim. Çok güzel oldu arkadaşlar. Yani hesabıma da bugün beleş oyunu daha bugün yükledim. Bir hesabıma kendi çıkardım, diğer hesabıma. Öbür diğer hesabıma da 3 tane karakter çıkardım. Lou çıkardım, Albayrak çıkardım ve büyük çıkardım. O hesaba da yani Lou çıktı arkadaşlar. Geliyor lan adam. Şöyle vur vur vur. Şöyle yavaş yavaş. Aldım ikisini de arkadaşlar. Oyunun sesini biraz kısalım. Çok güzel oldu be. Lou çıktı arkadaşlar. 7 yazdı, Lou çıktı. Acayip güzel. Hemen gidelim. Şunları alalım arkadaşlar. Bu arada iki el falan atayım hemen. Videoyu bitirelim arkadaşlar. Son kişi nerede? Açık ortaya bekle. Gel. Tamam, öldü. Hemen ikinci ele geçelim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar sesimden dolayı özür dilerim. Hasta oldum. Çok kötü geliyor sesim. İkinci ele de geçtik hemen arkadaşlar. Altımızda El Primo var. El Primo gel buraya El Primo. Şöyle gidelim.
Şunu alalım. Gel lan El Primo. Gel lan gel gel gel. El Primo'yu da aldık arkadaşlar. Bunda ben alıyorum. O da gitti. Büyükleri alalım hemen. Bu arada arkadaşlar Louis karakterini sevdim, güzelmiş yani. Hemen bunu da alalım. Son bir kişi kaldı arkadaşlar. Win geldi bu arada. Hemen ikinci ele geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci ele de geçtik. Hemen şuradan yüklerimizi alalım. Şu görevi yapalım. Vur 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 vur. Böyle hemen bu üçümüzü de alalım şimdi. Gel bakalım Poco buraya. Poco gel buraya Poco. Arkadaşlar zaten şimdi botlarla oynuyorum ama ileride Louis'yi 500 kupa yapabilirim. Size söyleyeyim. Onu da aldık. Sıradaki gel oğlum. Elimize bak ya. Gelsene sen. Emz de öldü arkadaşlar. Son benim dışında. Hadi lan. Vur lan. Lan. Lan bu. Lan ölmüyor bu. Ben de zaten kör oldum. Bul gel lan buraya. Bul da gitti. Son bir kişi kaldı, o da Reza. Neredesin? Ya çık ortaya, beni uğraştırma. Aha oradaymış lan. Son doğalalım. Evet, dördüncü elimize geçelim arkadaşlar. Çok hızlı winleri alıyor. Sefer durdurmadan hemen geçelim. Bu arada gördüğünüz gibi görevler de oluyor. Belki Brawl Pass bitmeden 40'a kadar falan çıkarsam çekip oyun videosunu da atabilirim arkadaşlar. Bugün deneyeceğim o videoyu atmak. Brock bak git ya. Benim yeleğime geçti Brock. Yani çok az Brock. Tamam, Brock gitti.
Şuraya doğru bir. Zeki gelme lan. Yine beraber kaldık arkadaşlar. Aa, bu da bot ya arkadaşlar. Bari biraz oynayayım burada. Gel hadi abi. Hemen öbür ele geçelim arkadaşlar. 5. el oluyor herhalde. Aha, evet 5. ele geçiyoruz. Tekrar oynaya basalım. 100 kupa falan yapayım bu videoda bırakırım ya. Ya da artık 70. Şöyle. Lan Jackie. Gel lan buraya. Zaten ben de öylesine ultimi attım. O da döndü. O da gitti. İkinci kilimizi de aldık. Şöyle. Bunları alalım ve adam çıksın artık karşımıza. Aa Brock. Yazık sana ya. Ona da yazık. Gel buraya lan. Colt herhalde bu. Evet Colt. O da gitti. Sana öldük artık. En güzel ses çıktı ortaya. Burada %100 adam. Tamam, bu elde aldık. Öbür ele geçelim arkadaşlar. Abi görev olmuş. Orada. Bir tane görev olmuş. Hemen yüklerimizi alalım. Bu arada arkadaşlar Brawl Stars'taki gelen güçlendirmeyle buna seviye basarız. Böyle seviye basarız. Çünkü böyle biraz güçsüz oluyor ilk başta.
Ölüyorduk arkadaşlar. Full bir gidiyorduk, şimdi öldük. Mallık yaptım, canım azken daldım. Olsun olsun. Hemen bir el daha atak. Bu arada arkadaşlar bugün girin oyuna. Bedava mega kutuları almışsınız da. Bugün bedava Daryl kostümü veriyor. Mega kutu Daryl. Çok güzel bir kostüm, ben beğendim. Onu girin alın siz de hemen. Mega kutuları da almadıysanız alabilirsiniz bu arada. Şu karakterimi çok seviyorum ya. Aga öleceğim lan, iki tane şey. Bu karakterimi çok seviyorum. Güzel bir karakter. Herkes birbirine dalıyor. O adam değil ha. Evet. Ben bu sıkıyken dalıyor. Al sıkıyken. Neyse. Ya sıkıştırsana güzel. Vurdum onu. Evet arkadaşlar, öldüm bu elde. Yine 6 kupa aldım. 62 kupa oldu. Bir el daha. Son bir el kaldı arkadaşlar. Onu da atayım. Bir el daha atayım. Sonra öbür hesaplarımı size göstereyim. Sonra bitireyim. Arkadaşlar bana bugün 2500 tane o şeyde geldi. Güç sezonundan geldi. Normalde bende 1200'lerde vardı. Onu alınca 3750 oldu. Sonra işte ben de hemen markette gördüm 3000'e 3 tane bir video açayım dedim. Açtım videoyu. Şunları hemen bir alayım. Çiçekler. Ben Crow yaptım. Yuh yuh yuh. Nasıl vuruyor lan bu kişi?
Git lan buradan. Ama bu Squeak karakteri acayip iyi ya. Anca iki Lou sıkıştırınca alırız biz bunu. Gel öyle. Lan bana değil Squeak'a, bana değil ya. Of, ikisi de değil. Of ya, onu da canı Squeak beni aldı. Hemen çıkalım bakalım kaç kupa gelmiş. 59 kupa gelmiş. Ben yani 10 dakikada falan 59 kupayı kastım arkadaşlar. Savaş açalım. Evet arkadaşlar, size 3 karakter çıktı. Hesaba geçiyorum. Supercell ID. Bunda zaten Crow, Byron falan vardı. Şimdi yeni karakterler de çıktı. Bak arkadaşlar. Buna bugün Lou çıktı. Raf çıktı. Bir de B çıktı. Arkadaşlar önceden de Jean, Byron, Crow, Piper, Pam, Bibi falan vardı. Burada bugün bunlar çıktı. Lou, Raf, B. Öbür hesabıma da Sandy çıktı arkadaşlar. Mega'dan. Şuna. Buna da Sandy çıktı arkadaşlar. Bunda da zaten önceden Tara'yla Sprout vardı. Girse bir hesaba.
I could do this if I wanted to.
Aa, arkadaşlar işte dediğim kostüm bu. Ücretsiz devir kostümü geliyor. Bunda da almış olduk. Şu ücretsiz şey. Şunu da alalım. Aksesuar. Arkadaşlar bu hesaba da Sandy'yi çıkardım yine ben burada.
Nap time.
Çok şanslıyım bugün. 2 tane Lou, bir tane Raf, bir tane B, bir tane Sandy çıkardım. Hemen kendi hesabıma geri geçeyim. Arkadaşlar yok say diyelim. Ekrana bir depolama şeyi geldi. Onu ben hallederim videodan sonra. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu videoda buraya kadardı. Hoşçakalın. Bay bay.